Evet arkadaşlar, bugün Super Bear Adventure gizli yerleri göstereceğim. Şu anda Kar Vadisi'ne gidiyoruz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın bu arada. Yan kanalımız hiç büyümüyor. Yani kanal neredeyse şimdi 10 ay bekliyorum. 10 ayın sonunda 10 abone kazanıyorum. Neyse, o konuları konuşmayalım, boşver. Şimdi ben şu Köstebek Vadisi var biliyorsunuz. Oyunu bitirince şuradaki yer açılıyor. Orayı ben oyunu bitirdiğim için açıldı. Hemen bakalım böyle. Buradaki gizli sandıklardan birinin yerini bilmiyoruz. Onun içinde de, Allah kahretmesin bir konuşayım. Onun içinde de kazma tutan Chica varmış. Şu kardan adamları kırarak aldığımızı yapamadım ya. Neyse. Dur. Şimdi öncelikle nasıl yapıyorduk ya? Bekle, orada bir tane köstebek var. Onun kafasında zıplayacağız galiba. Dur lan, kask var. Nasıl çıkacağız işte lan buraya? Bakın şuradan çıkıyoruz burada. Hı. Lan nasıl yapacağız? Hı. Beni oraya alacağım değil mi? Adam elimden çıktı. Hı. Şöyle yapalım. Bura nere lan? Dur burayı da keşfedeyim. Ya cidden buradan çıkılıyor muydu? Bir saattir ben bunu yapıyorum ya. Neyse. Bunu nasıl görmedim ben acaba?
Evet, çıka çıkacak kazma. Böyle bir bilgi. Ve ben bunu daha yeni öğrendim. Neyse, bir diğer görevimize geçelim. Arkadaşlar, sıradaki gizli yerimiz şurada. Hemen şöyle gidelim. Ama Baydırman çölünün içinde değil. Çölün şurasında minik bir yumurta var. Pascal yumurtası. Neden oyunun yapımcısı koymuş bilmiyorum. Yeni fark ediyorum. Allah'ım yarabbim, ben böyle kolay şeyleri nasıl yeni fark ediyorum ya. Neyse, yenisine geçelim. Evet arkadaşlar, videoyu bu kadar devam için kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bye bye.